Önce Selin'e yazılıyorsun, ondan sonra annen yaşında kadınla kol kola geziyorsun. Sen ne biçim bir pislik bir adamsın oğlum lan? O sapık seni bir daha taciz edemeyecek.
O sapık dediğin benim kardeşim.
Ama o kadar da benziyorsunuz ki gerçekten. Ben zaten ilk sizi gördüm mü baktım dedim ki hık demiş zaten burnundan düşmüş.
Hakikaten Behlül mü lan senin adın?
Bana böyle saçma sapan hipnozlarla gelme. Ben bilim adamıyım. Bana bilimin ışığında yaklaş. Bilim.
Ne bağırıyorsun be? Ay ödümü patlattın. Aa, oğlum çabuk olsana, baksana. Çalı çırpı alevler kontrolden çıkıyor. At! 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 Önüne baksana be!
Daha olsa daha da yapardım ama malzeme bitti. Yani senin anlayacağın ben seni... Ama siz de işini artık suya çıkarttınız ama ha.
Artı 18 yeni bölümüyle bu akşam ShowTV'de.